Merhaba sevgili dokuzlarım. Sınıflandırmaya başlamıştık. Canlıları 6 alemde sınıflandırıyorum demiştim. Bunlar neydi? Tekrar söylüyorum. Bakteriler, arkeler, protist alemindeki canlılar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar olarak gruplandırıyoruz. Bunlardan ilk işleyeceğimiz konu bakteriler alemi. Şimdi bakteriler alemine baktığımız zaman bakteriler nasıldı? Mutlaka hepsi tek hücreli canlılardı arkadaşlar. Tek hücreli canlılar. Bakterilerin çok hücrelisi olmaz. Bakterilerin hücre yapısı nasıldı? Hücre yapısı prokaryot hücre yapısına sahipti. Prokaryot ne demekti? Pro ilkel anlamı taşıyordu. Karyo ise çekirdek demekti. Yani ilkel çekirdek. Bakterilerde ne diyorduk biz? Biliyorsunuz hücre çeşitlerinde ben bunu anlattım. Zarla çevrili çekirdek ve organellere sahip olmayan hücrelere biz prokaryot hücreli hücreler diyorduk. İşte bakteriler de prokaryot hücreli canlılardır. Çok basit yapılıdır. Tamamı tek hücrelidir. Lütfen bunu bilelim ve buna göre not alalım. Şimdi bakterilerin genel yapısına baktığımız zaman bu bir bakteridir arkadaşlar. Tek hücreli bir bakteri. En dıştan bakalım neleri var neleri yok. Şimdi bakteriler prokaryot hücre yapısına sahipti. Zarla çevrili çekirdek ve organelleri yoktu. Yani ne demek bu? Bu canlıların çekirdekleri yok. Çekirdekleri yok. Organelleri yok. Ama bunun tek bir istisnası vardı. Sadece ve sadece bakterilerde ribozom organeli vardı. Çünkü ribozom organeli bakterilerden hayvanlara kadar tüm canlılarda mutlaka bulunan bir organeldi. Hatta görevi de neydi? Bunları işlemiştik. Ribozomun görevi protein sentezinde rol oynamaktı. Bütün canlılarda protein sentezi yapmak zorundaydı. Demek ki bunların çekirdekleri yok. Gelişmiş organelleri yok. Bir tek ribozomları var organel olarak. Tüm canlılar hücre zarına sahiptir. O yüzden belirli bir hücre zarları vardır. Hücre zarlarının dışında hücre duvarı dediğimiz, yine hücre zarının dış kısmında hücre duvarı dediğimiz bir yapı vardır. Bakterilerde bu yapı peptidoglikan yapısındadır. Bunu bilelim. Zaten birazdan yine göreceğiz. Bazı bakterilerde, tamamında değil, bazı bakterilerde kamçı vardır arkadaşlar. Hareketi sağlar.
Bir de kamçı yapısının daha küçüğü olan kamçı ve sil değil de sil benzeri bir yapı vardır bakterilerde ama kesinlikle ökaryottaki bir terliksi hayvandaki sillerle hiç alakası yoktur bunun. Kamçının küçüğü gibi düşünelim. Bir pilus dediğimiz bir yapı vardır. Bu pilus bakterinin bir yere tutunmasını sağlar ve sonrasında anlatacağım konjugasyon denilen bir olay var. Bu konjugasyonda rol alır. Şimdi bakterilerde çekirdek yoktur ama tüm canlılarda ne olmak zorundadır? Yönetici molekül dediğimiz DNA ve RNA bulunmak zorundadır. Normalde ökaryot hücreli gelişmiş canlılarda bu DNA ve RNA neyin içindeydi? Çekirdeğin içindeydi. Bunlarda çekirdek olmadığına göre DNA ve RNA'sı nerededir bunların diye sorarlarsa sana sitoplazmada dağınık halde bulunur diyeceksin. Bir de hücre duvarının dış kısmında kapsül dediğimiz bir yapı vardır bakterilerde. Bu kapsül yapısı daha çok hastalık yapan bakterilerde, yani patojen diyoruz biz bunlara. Patojen bakterilerde bulunur arkadaşlar. Kapsülün görevi şudur. Bir bakteri bir canlının içine girip de hastalık yapacağı zaman bizim mesela bir bakteri bizi hasta etti. Bizim işte vücudumuza girdi. Bizi hasta etmek üzere. Girdiği zaman bizim vücudumuzda bazı bağışıklık hücrelerimiz vardır. Bu bağışıklık hücrelerimiz bu bakteriyi fagositoz edebilir. Neydi mesela bizim? Akyuvarlarımız var demiştim. Hatta fagositozu size anlatırken bunu da göstermiştim. Ne yapıyordu? Amipsi hareketler yaparak bazı mikroorganizmaları, virüsleri fagositozla içine alabiliyordu. İşte bu bize karşı ya da hastalık yapacağı başka canlılara karşı bakteriyi korur. Yani fagositozu engeller bu kapsül yapısı. Bunu da bilelim arkadaşlar. Şimdi ne dedik? Bunları yazalım. Bakterilerde hücre zarının dışında bir hücre duvarı vardı. Bu peptidoglikan halindeydi. Bu önemli. Çoğu bakteride, özellikle hastalık yapan bakterilerde ne yapısı var dedim? Kapsül yapısı var ve bu kapsül yapısı bakteriyi fagositoza karşı korur dedim. Hücre zarının üstünde yine pilus dediğimiz bazı çıkıntılar var. Bu pilusun görevini daha sonra daha iyi anlayacaksınız. Bunu yazıyoruz. Yine bazı bakteriler, hepsi değil, bazıları kamçıya sahiptir. Ama bu kamçılar bizim ökaryot hücrelerdeki gibi bir kamçı değildir. Daha basit yapılıdır. Bu kamçı bakterinin neyini sağlar arkadaşlar? Hareketini sağlar.
Tüm canlılar bazı besin moleküllerini depolar. Şimdi bazıları enerjiyi depolamak için nişasta kullanır. Bitkiler gibi. Biz bunları birinci dönem gördük ama hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bakterilerin depo polisakkariti, yani depo ettikleri, glikozun fazlasını depo ettikleri yapı glikojendir. Glikojen neydi? Bir depo polisakkaritiydi. Şimdi bazı bakteriler oksijenli solunum yapabilir. Bazı bakteriler de fotosentez yapabilir arkadaşlar. Fakat ben size organellerde söyledim. Oksijenli solunumun yapıldığı organel neydi? Mitokondri. Peki fotosentezin yapıldığı organel neydi? Kloroplast. Peki bakteride bu organeller var mı? Yok. Neden? Çünkü bakterilerde ribozom dışında hiçbir organel olmaz. O zaman bakteriler nasıl solunum yapacak veya nasıl fotosentez yapacak? İşte bakterilerde mitokondri yok ama hücre zarının katlanmasıyla oluşmuş mezozom denilen bir yapı vardır. Bu bakterilerin oksijenli solunum yapmasını sağlar. Bir de kloroplast değil ama yine hücre zarının kıvrılmasıyla oluşmuş klorozom diye bir yapı vardır. Bu da bakterinin fotosentez yapmasını sağlar arkadaşlar. Şimdi bakteriler nasıl ürer? Bakteriler çok basit bir üreme şekli vardır bakterilerin. O da eşeysiz üremedir. Eşeysiz üremeyi basitçe ikiye bölünerek yaparlar. Daha sonra nasıl olduğunu göstereceğim. İkiye bölünme ile bakteriler 20 dakikada bir ürer arkadaşlar. Bunu da bilelim. Ama bakterilerin üremesi sonsuz değildir. Bakteriler işte üremeye başlar <coughs> ama üredikten sonra işte besin kıtlığı ya da çevresel şartların kötü olması, bulunduğu ortamın kötü olması nedeniyle bakteriler sürekli sürekli bölünemez. Bakterilerin de bir bölünme süresi vardır. Yani sonu vardır. Bakın şurayı özellikle söylüyorum. Bakterilerde hem eşeyli hem eşeysiz üreme görülür demiş. Bakın bu PowerPoint'te, bu benim PowerPoint hazırladığım bir PowerPoint olmadığı için burada büyük bir yanlışlık yapılmış. Kesinlikle bakterilerde eşeyli üreme yoktur. Bunu bilelim. Burayı sakın sakın defterimize yazmayalım. Bu farklı bir şeydir. Üreme yolu değildir. Bu gen alışverişidir. Bunu ben zaten anlatacağım. Ama bu bakterilerde kesinlikle üreme değildir. O yüzden bu ikinciyi kesinlikle yazmıyoruz. Sadece bakterilerin üremesinin eşeysiz olduğunu yazıyoruz ve eşeysiz olarak üremede kesinlikle basitçe ikiye bölünerek oluyor arkadaşlar.
Şimdi bakterilerde konjugasyon dediğimiz bir olay var. Bakterilerde en baştaki şekle gidelim. Orada söylemeyi unutmuşum. Bakterilerin DNA'sı demiştim ben size. Sitoplazmada dağınık halde bulunur demiştim. Ama bakterilerin DNA'sı bizden biraz farklıdır. Bizim DNA'mız, siz hepiniz zaten DNA'nın şeklini zaten biliyorsunuz. Biyolojide en iyi bildiğiniz şey. Bizim DNA'mız lineer bir haldedir. Yani çift sarmal düz bir yapıdadır. Ama bakterilerin DNA'sı böyle halkasal bir yapıdadır. Bakterilerde bakterinin DNA'sı dışında bir de DNA parçacıklarından oluşan ya da küçük bir DNA dediğimiz plazmit DNA'sı vardır. Bu plazmit DNA'sı da bakteriye direnç geni kazandırır. Bu plazmit DNA'sı direnç genine sahiptir. Bakterilerde dirence neden olur. Bu nedir dersen şimdi zaten bunu ben sana şuradan açıklayacağım. Şimdi bakterinin bir kendi DNA'sı var, halkasal yapılı. Bir de plazmit DNA'sı var. Direnç geni taşıyan plazmit bir DNA'sı var. Hocam direnç geni nedir? Ne işe yarar? Şimdi bir bakteri düşün ki bizim vücudumuza girdiyse biz bu bakterilere karşı hangi ilacı içiyoruz? Antibiyotikleri. Antibiyotikler sadece bakterilere özgüdür arkadaşlar. Virüslere etki etmez. Bunu da burada dipnot olarak söyleyeyim. O yüzden koronavirüse etki edebilecek bir antibiyotik yoktur. Antibiyotikler sadece bakterileri öldürmeye yarar. Bir bakteri benim vücuduma girdi. Ben hastalandım. Ne içerim? Antibiyotik. Peki işte ben antibiyotik içtiğimde bazı bakteriler ölmez. Hangi bakteriler? İşte bu antibiyotiğe karşı direnç geni taşıyan bakteriler ölmez. İşte o ölmeyen bakterilerde ne vardır? Plazmit DNA dediğimiz direnç geni vardır arkadaşlar. Peki hocam bu bakteride plazmit varsa, bunun içinde direnç geni bulunuyorsa bu diğer bakterilere de bunu aktarabilir mi? Şimdi düşünelim. Bu bakteri benim vücuduma girdi. Ben antibiyotiği içiyorum. Hiçbir fayda etmiyor. Ama bazı bakterileri öldürüyor benim içtiğim antibiyotik. Hangi bakterileri öldürür? Antibiyotiğe karşı direnç geni taşımayan bakterileri öldürür.
Şimdi bu arkadaş diyor ki plazmit geni taşıyan bakteri arkadaş, taşımayan arkadaşa diyor ki arkadaşım diyor bende öyle bir gen var ki diyor ben diyor tüm antibiyotiklere karşı dirençliyim diyor. Ama sen diyor birazdan öleceksin diyor. Bu da diyor ki arkadaşım diyor sen bana diyor bu direnç genini aktar da diyor ben de senin gibi diyor yaşayayım diyor. Ha, bu da tamam diyor. Şimdi bu aşamada ne oluyor? Bu aşamada şu oluyor arkadaşlar. Bu bakteri DNA'sını yani bu plazmit DNA'sını replikasyon dediğimiz bir olayla eşliyor. Eşlemek dediğimiz iki katına çıkartıyor. Yani bundan bir tane daha yapıyor. Sonra eşlediği bu DNA'yı biraz evvel hani ben size sil benzeri yapılar olur bakterilerde dedim ya küçük küçük. İşte o konjugasyonda görev alan bir pilustur. O pilusu, bu kendi pilusunu bu karşıdaki bakteriye doğru uzatır. Uzattığı zaman şurada bir sitoplazmik köprü oluşur. İşte bu sitoplazmik köprüden de bu bizim direnç geni taşıyan plazmit DNA'mız diğer direnç geni taşımayan plazmit DNA'ya bakteriye aktarılır. Bakın burada aktarıldığı gösterilmiş. Bunu direnç geni taşıyan bakteri geni nereye aktarıyor? Plazmitini buraya aktarıyor. Ha, ne oldu? Artık ikisi de direnç genine sahip. İkisi de artık ne yapabilir? Antibiyotiklere karşı kendini koruyabilir arkadaşlar. İşte biz bir bakterinin başka bir bakteriye kendi direnç genini plazmit DNA'sına aktarmasına konjugasyon diyoruz. Fakat konjugasyon olayında biraz evvel dedim ya sakın bunu yazmayın. Konjugasyon olayında bakteri kesinlikle üremez. Burada siz gördünüz şimdi bir sayı artımı var mı? Yok. Zaten bakteri vardı. Bu bakteri de vardı. Bu buna genini aktardı. Burada bir üreme söz konusu değil. O yüzden konjugasyon kesinlikle birey artışına neden olmadığı için bir üreme değildir. Tekrar söylüyorum. Bakteriler sadece eşeysiz yolla bölünerek ürerler arkadaşlar. Burada da nasıl aktarıldığını böyle göstermiş. Şimdi bir de endospor dediğimiz bir olay var. Bakteriler olumsuz koşullar altında arkadaşlar endospor oluştururlar. Endospor nedir dersek mesela bakteri yaşayamayacağı bir ortama girdi. Ne diyelim? Mesela bakteri yaşayamayacağı bir asitik ortama girdi. Ya da bakteri çok yaşayamayacağı çok sıcak bir ortamın içinde bulunuyor. Bu durumda bakteri endospor oluşturur. Endospor Yine bu üreme şekli değildir. Kesinlikle bunu bilelim. Endospor oluşturmuş bir bakteride şartlar olumlu bir hale gelince tekrar koşullar iyileştiğinde normal haline döner. Şurada ben size endosporu anlatayım. Bir bakteri olumsuz koşullar altında endospor oluşturması için önce bir DNA'sını replike eder. Yani ne yapar? Eşler. Sonra eşlediği bu DNA'nın dış kısmı bir yapıyla kaplanır. Bu endospor yapan bakteri içindeki yani yapısındaki su miktarını tamamıyla azaltır. Böylece enzimler aktivite olmadığı için ne olacak? Metabolizmasını çok çok düşürecek. Yani bir ölü gibi olacak. Metabolizmasını iyice azaltacak. Öyle olunca da olumsuz koşullara karşı kendini koruyacak. Ama ortam şartları tekrar olumlu hale gelirse bakteri endospor halinden kurtulur ve gerçek haline gelir. Şimdi bakterilerin bazı şekilleri var arkadaşlar. Burada gösterdiklerimi yazacaksın sen. İşte bakteriler şekillerine göre yuvarlak olabiliyor. Biz buna kokus diyoruz. Spiral şekilde oluyor, spirillum diyoruz. Çubuk şekilde oluyor, bacillus diyoruz. Virgül şeklinde oluyor, vibrio diyoruz. Çok önemli değil arkadaşlar. Sadece bakterilerin çeşitli olduğunu bilelim. Yuvarlak olduğunu, çubuksu olduğunu. Bakın Streptococcus. Bu çok ünlü bir bakteridir. Genelde bizde enfeksiyona neden olan bakterilerden baş bakteri budur yani. Streptococcus bakterisi bizde özellikle boğaz enfeksiyonlarına neden oluyor arkadaşlar. Virgül şeklinde olanlar var, burada göstermiş. Vibrio. Spiral şeklinde olanlar var. Spirillum diyoruz biz buna. Şimdi bakterilerde şöyle diyeyim, hücre duvarı var demiştim. Bu hücre duvarının siz peptidoglikan yapılı olduğunu bilin. Ama bu peptidoglikan yapısının inceliği ya da kalınlığına göre de bakterileri biz gram pozitif ve gram negatif diye ikiye ayırıyoruz. Bu kadar bilmeniz benim için sizin yeterli. Şimdi bakterilerin solunumuna bakalım. Bazı bakteriler oksijenli solunum yaparlar. Bazı bakteriler oksijensiz solunum yaparlar. Bazı bakteriler de fakültatif bakterilerdir. Son olarak bunu da söyleyeyim. Bunlar nedir? Bir bakteriyi bir tüpe koyduğumuz zaman eğer bu bakteri oksijenli solunum yapan bir bakteri ise, yani yaşaması için oksijene ihtiyaç varsa Deney tüpüne koyduğumuzda deney tüpünün en dış kısmına doğru birikir. Yani havayla temas ettiği kısmına doğru birikir. Neden? Oradan en yakın oksijeni alacaktır. Ama bir bakteri eğer bir tüpün içine koyduğumuzda deney tüpünün en dibinde çoğalıyorsa o bakteri oksijensiz solunum yapıyordur. Çünkü dipte oksijen oranı azdır ve orada oksijensiz solunum yapabilir. Biz buna da oksijenli solunum yapanlara aerob bakteri, oksijensiz solunum yapanlarına ise anaerob bakteri diyoruz. Bazı bakteriler de fakültatif bakteriler dediğimiz bakterilerdir. Bunlar da koşullara göre yaşar. Yani ortam oksijenli ise oksijenli solunum da yapabilir. Oksijensizse oksijensiz solunum da yapabilir. Dolayısıyla deney tüpünün her tarafında yaşayabilir arkadaşlar. Çeşitli bakteri örnekleri verilmiş. Bakterilerin tek hücreli olduğunu kesinlikle bilelim. Bunu bilelim arkadaşlar. Bakın söyledik yine bakteriler fotosentez yapabilirler diye. Bazı bakteriler fotosentez dediğimiz otun bir kere fotosentez yapmak neydi? Fotosentez inorganik moleküllerden organik besin üretimi. Mesela bitkilere hep diyoruz ya, bitkilerden biliyorsunuz fotosentez yapar. Bitkiler ne yapar? Besin üretiyorlar fotosentez yoluyla. Eğer bu bitkiler güneş enerjisini yani ışığı kullandığı için biz buna ne diyorduk? Fotosentez diyorduk. İşte bakteriler de ışık enerjisi kullanarak eğer kendi kendine besin üretimini yaparsa, yani kendi besini kendi üretirse biz buna fotoototrof bakteri diyoruz. Ama bazı bakteriler var arkadaşlar. Onlar da çok ayrıntısı önemli değil. Sadece böyle bilgi olsun diye söylüyorum size. Kemoototroftur. Yani ışık enerjisi kullanmaz da kimyasal enerjiyle de besin üretebilir. Yine bakın besin üretmek için kimyasal bir enerji kullanır demiş. Siz bakterilerin fotosentez veya kemosentez yaptığını bilin yeterli. Bir de bazı bakteriler saprofittir. Bunu yazın yani bazı bakteriler fotosentez yapar, bazı bakteriler kemosentez yapar, bazı bakteriler de saprofittir. Saprofit bakteriler şudur. Çürükçül bakteri, yani ölü ayrıştırıcı deriz biz buna. Bir canlı öldüğü zaman bazı bakteriler çok güçlü dışarıya sindirim enzimi salgılarlar. Bu güçlü sindirim enzimleriyle ne yaparlar?
O ölü bir proteindir. Yani ne demiştik? Canlıların yapısına katılan en fazla organik molekül hangisiydi? Proteindi. O yüzden protein bizim yapımıza çok katıldığı için ne yapıyorduk? Enerji eldesinde en son sırada kullanıyorduk. Bunları birinci dönem işlemiştik, hatırlıyor musunuz? Bilmiyorum. İşte bu saprofit bakterilerde proteinlere güçlü sindirim enzimleriyle bu ölünün üzerindeki proteinlere etki ederek onları yapı taşları olan proteinlerin yapı taşı neydi? Amino asit. Amino asitlere ayırıyor. Bu amino asitleri tekrar bakteriler hücrenin içerisine alıyor ve hücre içerisinde bunları daha küçük moleküllere ayırarak, yani hücresel solunum demek istemiyorum, daha küçük moleküllere ayırarak, inorganik bileşiklerine ayırarak bundan enerji elde edebiliyorlar. Ayrıntısı önemli değil. Sadece bu kadar bilin yeter. Bir de parazit bakteriler var. Şimdi bakın şunu söyleyeceğim, bunu bilin. Siz zannediyorsunuz ki tüm bakteriler hastalık yapar. Hayır, tüm bakteriler hastalık yapmaz. Bazı bakteriler yararlıdır. Mesela bizim kalın bağırsağımızda K ve B vitamini üreten yararlı bakteriler vardır mesela. Yine otçul memelilerden bahsetmiştim ben selülozu anlatırken. Otçul memeliler selülozu sindirebilir ama biz selülozu sindiremeyiz. Otçul memeliler nasıl selülozu sindiriyorlar biliyor musunuz? Onların bağırsaklarında da selülozu sindiren, kendileri sindirmiyorlar ama onların bağırsaklarında selülozu sindiren bazı bakteriler yaşıyor. Demek ki neymiş? Her bakteri, her gördüğümüz bakteri zararlı bakteri değilmiş. Yararlı bakteriler de varmış. Ama bir bakteri eğer hastalık yapıyorsa, yani içinde bulunduğu canlıya zarar veriyorsa, biz o bakterilere de arkadaşlar parazit bakteriler adını veriyoruz. Bunu da bilelim. Konumuz bitti. Bunları not edin. Üstüne düştüğüm yerleri not edin. Çok önemli değil dediğim şeylerin sadece isimlerini yazsanız yeterli. Görüşmek üzere.